Bir insan ortalama dakikada yirmi dört sefer gözlerini kırpıyor. yirmi dört defa. Ve bunu otomatik yapıyoruz. Hatta farkına bile varmıyoruz çoğu zaman. Halbuki o işlemi yapmasak ne olur biliyor musunuz? Gözlerimizin o göz küresi kurumaya başlar. Yeteri kadar lubricate olmadığı için körlüğe doğru gideriz. Onu yapmamız mecburi bir şey. Fakat Cenab-ı Allah öyle basit bir şeyi bile bizim irademize bırakmamış, otomatiğe bağlamış. Ya kulum ben seni yarattım işte bir sürü nimet verdim. Artık bu kadarını da kendin yap deseydi biz yapabilir miydik? Düşünün her altı yedi saniyede bir saatimize bakacağız. Aa gözümü kırpmam gerekiyor, gözümü kırpmam gerekiyor. Kim yapabilirdi bunu? En basit şeylerin bile ne kadar büyük bir nimet olduğunu ancak onları araştırdığınızda farkına varıyorsunuz. Bu konuda da böyle çok samimiyetsiz davranmamak lazım. Aslında her insan kendisine bahşedilen bu sonsuz nimetlere karşı böyle bir şükretmesi gerekirken değil mi? İki büklüm olup ya Rabbi sen ne büyüksün, ne kadar güzel şeyler bize bahşetmişsin demesi gerekirken aksine davranıp ya ben niye yaratıldım? Hiç unutmadığım bir vaka var bundan yıllar önce. Çok mühim bir zengin, bir iş adamı, milyarder, holdingleri vardı bu adamın. Kanser oluyor ve hastaneye düşüyor. Hastanede son anlarını yaşarken bu zat etrafındaki bütün doktorlar, düşün parayla bir sürü doktor vazifelendirebiliyorsunuz size bakmaları için, iyileştirmeleri için ama hiçbirinin elinden bir şey gelmiyor. Bağırmaya başlıyor hastanede, odada. Diyor ki bütün mal varlığımı alın yeter ki beni bu illetten kurtarın diye. Her şeyim sizin olsun diyor. Ama kurtaramadılar. Şimdi şöyle bir senaryo düşünün. Siz o anda adam ölmek üzere. Milyarları var. Siz onun hastane odasına giriyorsunuz. Elinizde şöyle küçücük bir şişe. İçinde yeşil bir su. Sadece bir misal arz ediyorum burada. Alegori diyoruz biz veya analoji diyoruz. Adama yaklaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki şu gördüğün şişedeki şu yeşil sıvı, bunu içersen senin ömrünü üç yıl daha uzatacak. Sadece üç yıl bakın. Ama diyorsunuz, fakat diyorsunuz. O adam der ki aması fakatı önemli değil. Ver onu içeyim, ne istiyorsan senin olsun der. <laughs> Düşünmez bile gerisini. Arkasından siz şöyle bir şey deseniz. Ya benim istediğim fazla bir şey değil. Sizden tek istediğim şey şu. Bu suyu içeceksiniz, bu sıvıyı. Bu illetten kurtulacaksınız. Fakat kalan üç yıllık ömrünüzde ben falanca yerde oturuyorum. Bana bir uğrayacaksınız her gün. Diyeceksiniz teşekkür ederim kardeşim. Hepsi o. Teşekkürden başka bir şey istemiyorum dese siz ne yaparsınız? Hayatınızı kurtarıyor adam. Tabii ki kabul edersiniz.